Hey there guys, Paul here from theengineeringmindset.com.
Merhaba arkadaşlar, ben Paul.
In this video, we're going to be looking at data center HVAC with a focus on the cooling systems used.
TheEngineeringMindset.com'dan bu videoda veri merkezi
We'll compare how the different strategies work and how to improve the efficiency, especially with the new growing trend of using computational fluid dynamics or CFD software, and we'll also run some simulations to show just how powerful this is.
HVAC sistemlerini özellikle de kullanılan soğutma sistemlerine odaklanarak inceleyeceğiz. Farklı stratejilerin nasıl çalıştığını ve verimliliği nasıl artırılabileceğini karşılaştıracağız. Özellikle de yeni büyüyen bir trend olan hesaplamalı akışkanlar dinamiği veya CFD yazılımının kullanımına odaklanacağız.
Data centers are rooms of computer servers which provide networking and internet-based services. They range in size from a small single room serving a single organization, and they scale all the way up to enormous internet giants such as Google and Facebook.
Ve bu yazılımın ne kadar güçlü olduğunu göstermek için bazı simülasyonları da yapacağız. Veri merkezleri ağ iletişim ve internet tabanlı hizmetler sağlayan bilgisayar sunucularının bulunduğu odalardır.
More and more data centers are opening each year as we use and increasingly rely on the internet and remote services to store, access and stream our data.
Boyutları tek bir kuruluşa hizmet veren küçük tek bir odadan Google ve Facebook gibi devasa internet şirketlerine kadar uzanır.
With this growing trend, it's important that the buildings run as efficiently as possible.
Verilerimizi depolamak, erişmek ve yayınlamak için internete ve uzaktan hizmetlere olan bağlılığımız arttıkça her yıl daha fazla veri merkezi açılmaktadır.
As the data centers are operational 24/7, they can consume vast amounts of electricity. And as this electricity is used to power the servers and process all the data, it generates a lot of heat.
Bu büyüyen trendle birlikte binaların mümkün olduğunca verimli çalışması önemlidir. Veri merkezleri 7/24 faaliyette olduğundan büyük miktarda elektrik tüketebilirler ve bu elektrik sunuculara güç sağlamak ve tüm verileri işlemek için kullanıldıkça çok fazla ısı üretir.
This heat needs to be removed, otherwise the electrical components will overheat and fail or even catch fire. The energy consumption for a typical data center will be split with around 50% being used by the IT equipment, 35% on cooling and HVAC, 10% on electrical infrastructure and support, and around 5% on lighting.
Bu ısının uzaklaştırılması gerekir. Aksi takdirde elektrikli bileşenler aşırı ısınır ve arızalanır. Hatta yangın çıkabilir. Tipik bir veri merkezi için enerji tüketimi yaklaşık %50'si BT ekipmanları, %35'i soğutma ve HVAC %10'u elektrik altyapısı destek ve yaklaşık %5'i aydınlatma için kullanılmak üzere ayrılacaktır.
The electrical demand for data centers really does vary from just a few kilowatts up into the megawatts depending on the size and the location. So we're going to look at a few examples of data centers and their air conditioning systems, as well as the efficiency improvements that can be made.
Veri merkezlerinin elektrik talebi boyut ve konumlarına bağlı olarak sadece birkaç kilowatttan megawattlara kadar gerçekten değişiklik gösterir.
The first part we'll briefly cover is the non-data hall areas. These are the areas where staff are normally located, the security guards, the engineers and technicians, etc.
Bu nedenle
And these cover the areas of the offices, the
veri merkezlerinin birkaç örneğini ve klima sistemlerini ayrıca yapılabilecek verimlilik iyileştirmelerini de inceleyeceğiz. Kısaca ele alacağımız ilk kısım veri tutma alanları dışındaki bölgelerdir. Bunlar normalde personel güvenlik görevlileri, mühendisler ve teknisyenler ve benzeri gibi personelin bulunduğu alanlardır. Ve bunlar ofisleri, tuvaletleri, atölyeleri ve dinlenme alanlarını kapsar. Bu alanlara ayrı bir mekanik havalandırma sistemi hizmet verecek ve insan termal konforu ihtiyaçlarına uygun koşullandırılmış havayı dağıtmak için ya bir klima santrali ya da bir çatı üstü ünitesi kullanılacaktır. Bu alanlarda sıcaklık kontrolü için ayrıca ayrı bir split üniteli ısı pompası ve VRF sistemi de kullanılabilirler. Bu bölümde çok fazla detaya girmeyeceğim çünkü bunları çiller, AHU'lar, RTU'lar hakkında önceki videolarımızda ele aldık. Ayrıca VRF ısı pompaları ve split AC üniteleri hakkında da videolarımız var. Bunlar hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz bağlantılar video açıklamasında aşağıdadır. Sunucu odasına geçecek olursak, şu anda kullanılan en yaygın yöntemlerden bir tanesi sunucu raflarını yükseltilmiş bir zemine yerleştirmek ve koşullandırılmış havayı sunucu raflarına dağıtmak için bilgisayar odasına klima cihazları veya AC üniteleri kullanmaktır. Ünitelerin içinde sunucu raflarından ısıyı uzaklaştırmak için soğutma ünitelerine veya soğutulmuş su sistemlerine bağlı ısı enjektörleri bulunur. Bazıları ayrıca havadaki statik elektriği kontrol etmek için çok önemli olan havayı nemlendirebilir veya nemini alabilir. İçlerinde odadaki tozu temizlemek için filtreler ve havayı sirküle edip dağıtmak için fan bulunur. Ekstra verimlilik için ünitelere enerji verimli filtreler, AC ve elektronik kontrollü fanlar ve hava besleme hızını hassas şekilde kontrol etmek için zemin boşluğunda basınç sensörleri kullanılmalıdır. Koşullandırılmış hava CC üniteleri bir fan tarafından zeminin altındaki boşluğa zorlanacak ve zeminin karolarındaki küçük delikler veya ızgaralar havanın stratejik yerlerde boşluğu terk etmesini sağlayacaktır. Bu hava ısısı toplanacak ve tavana doğru yükselecektir. Üniteleri daha sonra bu sıcak havayı yeniden koşullandırmak için ünitenin içine geri çeker. Sunucuların sıcak tahliye havasıyla karışıyordu ve bu sunucuların farklı hava sıcaklıkları aldığı anlamına geliyordu. Bazıları sıcak, bazıları soğuk ve bu durum yüksek enerji tüketiminin yanı sıra sunucuların yüksek arıza oranına yol açtı. Bununla mücadele etmek için sunucular tüm sunucu raflarının aynı yönde bakacak şekilde konumlandırıldı. Bu bir önceki stratejiye göre biraz gelişmiş bir stratejiydi. Ancak çoğu zaman tahliye edilen havanın bir kısmı arkasında oturan sunucu raflarının girişinden çekiliyordu. Bu da karışmaya ve artan hava sıcaklığına yol açıyordu. Bu önceki tasarımlara göre büyük bir gelişmedir. Çünkü taze soğuk hava akımını sıcak tahliye havasından ayırır. Soğuk hava zemin ızgaralarından yükselir ve sunucuların içine çekilir. Tüm bu sıcak tahliye havası sıcak koridora toplanır ve tavana doğru yükselir. Ardından yeniden koşullandırma için ünitelere geri çekilir. Bu sunucuların taze soğuk hava alması, ünitelerin sıcak havaya tahliyesi alması anlamına gelir. Bu ünitenin ısı eşanjöründeki sıcaklık farkını arttırır ve bu da makinenin verimliliğini arttırır. Ancak bu mükemmel değildir. Çünkü sıcak ve soğuk hava Çünkü sıcak ve soğuk hava akımlarının bir miktar karışması hala olacaktır. Zemin kesitlerindeki boşluklar hava sızıntılarına neden olabilir. Bu soğuk havanın doğrudan sıcak koridora sızabileceği anlamına gelir. Ünitelerin çok yaygın olan zemin ızgaraları havanın doğrudan üniteye geri dönmesine ve geri dönen hava akımıyla karşılaşmasına neden olur. Sunucular arasındaki boşluklar havanın sunucu rafının içinde yeniden sirküle olmasına neden olabilir. Ancak bu boşluk kapatma plakaları takılarak kolayca çözülebilir. Gerekenden fazla soğuk hava sağlanırsa ünitelerin üzerinden akacak ve tahliye hattıyla karışacaktır. Yetersiz soğuk hava sağlanırsa sıcak tahliye havası üstünden ve sunucunun yanından çekilerek soğuk koridora girecek ve akımla karışacaktır.
Bunun gerçekleştiğine dair bazı CFD simülasyon örneklerini yakında inceleyeceğiz. Çok daha gelişmiş bir tasarım ve hem yeni hem de mevcut veri merkezleri için şu anda çok popüler olan bir tasarım. İki hava akımını ayırmak için fiziksel bir bariyer kullanmaktır. Bunu yapmanın birkaç yolu vardır. Sunucu rafının etrafında bir bariyer kullanabiliriz. Ve bunlar ya sıcak havayı ya da soğuk havayı içerir. Soğuk hava kapsüllemesi mevcut veri merkezleri için çok popüler bir seçimdir. Bunun nedeni uygulamasının kolay ve ucuz olmasıdır. Kullanımda olan diğer kapsülleme stratejisi ise sıcak koridor kapsüllemesidir. Bu kurulumu daha pahalı olduğu için yeni yapılar için daha uygundur. Bu stratejide soğuk hava odayı doldurur ve sıcak tahliye havası tavan içindeki başka bir boşluğa itilir. Ünitenin girişi de bu sıcak havayı yeniden koşullandırmak için dışarı çekmek üzere tavana yerleştirilmiştir. Sıcak koridor kapsüllerinin üstün performans sağlar ve ayrıca güç veya soğutma sisteminin arızalanması durumunda soğutma için hafif bir tampon da sağlar. Farklı sunucu odası kurulumların performansını CFD veya hesaplamalar akışkan dinamiği olarak kullanarak hızlı ve kolay şekilde karşılaştırabiliriz. Ekranda gördüğünüz bu simülasyonlar bu videoya sponsor olan SimScale'in devrim niteliğindeki bulut tabanlı CFD ve FEA mühendislik platformu kullanılarak üretilmiştir. Video açıklamasındaki bağlantı kullanarak bu yazılıma ücretsiz şekilde erişebilirsiniz ve seviyenize bağlı olarak bir dizi farklı hesap türleri sunar. Benim gibi CFD simülasyonları oluşturma konusunda biraz deneyiminiz varsa normalde bu tür yazılımların çok pahalı olduğunu ve çalıştırmak için güçlü bir bilgisayar ihtiyacınız olacağını bilirsiniz. Ancak SimScale'in tamamı internet tarayıcısından yapılabilir ve bulut tabanlı olduğu için sunucuları tüm işi yapar ve tasarımlarınıza her yerden erişebilirsiniz. Ki bu beni gerçekten memnun ediyor çünkü mühendisler olarak hayatımızı çok daha kolaylaştırıyor. Yani bir mühendis, ürün tasarımcısı, öğrenci veya bir hobiciyseniz bunu denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Video açıklamasındaki bağlantıları takip ederek ücretsiz hesabınızı edinin. Tamam, kullandığım ilk tasarım standart bir sıcak koridor konfigürasyonu. Oklar akış yönünü gösteriyor ve renkler hızı gösteriyor. Koridorlar arasında çok büyük miktarda yeniden sirkülasyonun olduğu açıkça görebilirsiniz ve bunları kutularda vurguladım. İkinci tasarım, üçüncü sıcak koridorun kapsüllenmiş olduğu kısmi sıcak koridor kapsüllemesini kullanıyor. İlk sıcak koridorun çok iyi bir profile sahip olduğunu ve yeniden sirkülasyonun oluşamadığını görebilirsiniz. Ancak ikinci koridorda sıranın sonuna doğru bir miktar yeniden sirkülasyon oluşuyor. Bu nedenle buraya boşluk kapatma plakaları gibi bazı adımların kurulması gerekiyor. Üçüncü sıcak koridorda ise büyük bir yeniden sirkülasyon meydana geliyor ve bunun nedeni sıcak ve soğuk hava akımlarını ayıran fiziksel bir duvar olmamasıdır. <clears throat> Daha sonra tasarımların termal analizi için simülasyon çalıştırarak iki tasarımı karşılaştırabilir ve farklı seviyelerde ortaya çıkan sıcaklık dağılımını gösterebiliriz. Simülasyon zemin seviyesinde başlar ve rafların tepesine kadar ilerler. Karşılaştırmadan daha düşük seviyelerde ikinci tasarımın birinci tasarıma kıyasla çok daha soğuk bir soğuk koridora sahip olduğunu açıkça gözlemleyebiliriz. Üst seviyelere doğru ilerledikçe hava sıcaklıkları karışmaya başlar ancak ikinci tasarım hala çok daha serin seviyeleri koruyor. 28 santigrat derecenin veya 82 Fahrenheit derecenin oldukça altında. Oysa birinci tasarım 29 santigrat derecenin veya 84 Fahrenheit derecenin üzerinde sıcaklıklara sahip. Standartların önerdiği aralıklar giriş hava sıcaklığının 18 ila 27 santigrat derece.